Değerlerimize bağlı olduğumuzu ispatlamak için toplandık. Üç tane amacimiz var. Birincisi, Libya'da, Mısır'da, Gazze'de, Pakistan'da, dünyanın her yerinde İslami değerlerine sahip olmak için meydanlarda olan kardeşlerimizle ortak bir düşünceye ve davaya, inanca sahip olduğumuzu ispat etmek için buradayız. İkinci amacimiz İslami kimliğimiz ve değerlerimizi sahip olduğumuz her şeyden üstün gördüğümüzü ortaya koymak için buradayız. Üçüncüsü ise dışarıda maalesef boş ve malayani muhabbetlerden dolayı bu gelişmelerden habersiz olan bizim toplumumuzun insanlarını bu noktada haberdar etmek, hal dilimizde, ahlakımızla ve yaklaşımımızla bu insanlara örnek olmak için buradayız. Bu sebeple yürüyüş esnasında Müslümana yakışan vakar ve ahlak içerisinde sloganlarımızla İslami kimliğimize yakışır bir şekilde inşallah Saraçhane Parkı'na doğru yürüyüşe geçiyoruz. Çok sık yürümeyelim, arayı açmayalım. Hanımlarla erkeklerin arası biraz açık olsun rica ediyoruz. İnşallah Saraçhane Parkı'nda basın açıklamasına doğru yürüyoruz. Selamünaleyküm.
Muhammed'in ümmeti kabul etmez milleti.